Alışverişin en avantajlı adresinden merhaba sevgili seyirciler. Malumunuz okullar çok yakında yaz tatiline giriyor. Oğlumuz, kızımız veya kardeşimiz iyi bir karne getirmek için bu yılda çok çalıştı ve yoruldu. Tabii ki güzel bir karne getirmenin karşılığında yine aynı güzellikte bir karne hediyesi lazım. Öyle değil mi? Sizce çocuğunuza, kardeşinize veya yeğeninize en iyi karne hediyesi ne olabilir? İşte size mükemmel bir karne hediyesi. Padopia yedi Power Tablet Bilgisayar. Bilgisayar dergileri, internet kullanıcıları ve otoritelerin seçimi Padopia yedi Power sadece bir tablet bilgisayar değil. Tablet bilgisayarların en güçlüsü ve en donanımlısı. Mükemmel karne hediyesi Padopia yedi Power tablet bilgisayarla çocuğunuz sadece oyun değil, eğitici programlar, yabancı dil öğrenme programları, zeka oyunları, film ve müzik, televizyon ve internet gibi onlarca farklı uygulamayla yaz tatilinde hiç sıkılmadan saatlerce vakit geçirebilecek. Üstelik Padopia yedi Power tablet bilgisayarı şimdi sipariş edenlere çok şık deri taşıma çantası, işte bu, ve dokunmatik kalemiyle de, onu da hemen göstereyim sevgili seyirciler. Bu işte bu aparatlarıyla beraber hediye olarak kapınıza kadar ulaşacak. Gelelim Padopia yedi Power tabletin teknik özelliklerine. yedi Power adından da anlaşılacağı gibi çok güçlü. bir nokta beş gigahertz hızında dual core yani çift çekirdekli işlemciye sahip. Bu piyasadaki standart tablet bilgisayarlara göre iki kat hız demek. Padopia yedi Power aynı zamanda bir gigabayt RAM'e sahip. Bu da çok daha fazla uygulamayı ya da internet sayfasını aynı anda takılmadan açmayı sağlıyor. Bu tip tabletlerde sıkça görmeye alışık olmadığımız on altı gigabayt saklama alanıyla Padopia'nıza binlerce müzik, yüzlerce film ve oyun yükleyebileceksiniz ki bu da çok önemli bir özellik. H D yani bin yirmi dörde altı yüz piksel yüksek çözünürlüklü kapasitif ekranı aynı zamanda I P S yani her açıdan aynı renk ve parlaklığı veren yüksek bir teknolojiye sahip sevgili seyirciler. H D M I çıkışıyla Padopia yedi Power tablet bilgisayarınızı evinizde plazma ya da L C D televizyonunuza bağlayıp oyun ve filmlerin büyük ekranda keyfini çıkartabilirsiniz. Wi-Fi alıcısıyla evinizdeki Wi-Fi modeminize bağlayarak internete girebilirsiniz sevgili seyircilerimiz. Cihazdaki dahili Bluetooth özelliğiyle kulaklık ya da cep telefonunuza da bağlayıp resim ve veri transferi yapabilme imkanına sahipsiniz.
Padopia yedi Power'ın özellikleri sizlerin de duyduğu gibi saymakla bitmiyor. Sahip olduğu güçlü piliyle altı saate kadar interneti kullanabilir veya film izleyebiliyorsunuz. İnternet bağlantısında sadece Wi-Fi ve Bluetooth'la kısıtlı değilsiniz. Dilerseniz üç G modeminizi de Padopia tabletinize bağlayarak üç G çeken her yerde ama her yerde internetin keyfini çıkartabilirsiniz. Peki Padopia Power size nasıl ulaşıyor? İşte böyle bu kutuyla. Peki bu kutunun içeriği nasıl? İçinde neler var? Padopia Power kutusunun içinde öncelikli olarak gayet şık bir kutu olduğunu belirtelim. Ürünün ilk olarak kullanım kılavuzunu göreceksiniz sevgili seyirciler. İşte Padopia yedi Power'ı kullanabilmeniz için gayet açık ve e, anlaşılabilir bir dille yazılan kullanım kılavuzu sevgili seyircilerimiz. Bununla birlikte yine olmazsa olmazlardan bir tanesi iki yıl Türkiye'nin yedi bölgesinde yirmi iki noktada geçerli garanti belgesi. İşte Padopia yedi Power'ın garanti belgesi iki yıl garantili olduğunu bu belge sayesinde anlayabiliyorsunuz. Kutu içeriğinde bakalım başka neler var. İşte iki yüz yirmi volt şarj adaptörü ve bununla beraber bilgisayarınıza bağlamak için bir adet U S B kablosu sevgili seyircilerimiz. Bitmiyor, kutunun içeriği oldukça yoğun. üç G modem demin anlatmıştık veya taşınabilir hard disk bağlamak için U S B adaptörü çıkıyor kutunun içerisinden. Bitmedi. Demin de belirttiğimiz gibi kapasitif kalemi de yine sizlere hediye olarak geliyor. Çok şık taşıma çantasıyla. Ayrıca hemen şimdi sevgili seyircilerimiz siparişlerinizi vermeniz halinde demin de belirttiğimiz gibi işte bu kapasitif kalemle ve hemen yine kapasitif kalemin yanında çok şık bir deri kılıfıyla beraber Padopia yedi Power'ınıza sahip olabiliyorsunuz. Almadan önce internette bir araştırın ve Padopia yedi Power hakkında yapılan yorumları mutlaka okuyun. İnternet kullanıcılarının, otoritelerin ve önde gelen bilgisayar dergilerinin seçimi Padopia yedi Power'a bu özel fiyatla şimdi sahip olmak için hemen arayın. Şimdi arayın. Unutmayın, karne hediyesi için de Padopia Power harika bir seçenek. Öğrenciler, çocuğunuz, kardeşiniz, yeğeniniz en kalitelisine ve en iyisine layık. Onları Pedopia'sız bırakmayın. Avantajlı fiyat ve hediyeler için hemen şimdi arayın.